Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada, bu güzel videoda bugün sizlerle birlikte satrançta legal matı nasıl yapılır bunu size göstereceğim. Yani legal matı nasıl oluyor? Vezirinizi feda ederek rakibinizi mat ediyorsunuz. Bu nasıl mümkün olabilir bunu göstereceğim. Beyazlarla yapılıyor bu legal matı ve E4 hamlesiyle başlıyor. E5, at F3, D6, Philidor savunması, at C3, at C6 ve siz fil C4 oynadıktan sonra rakibinize fil G4 oynar ise eğer siz burada açmazda gibi görünen atınızı oynuyorsunuz ve vezirinizi feda ediyorsunuz. O da nasıl oluyor? At çarpı E5. At çarpı E5'ten sonra rakibin burada avantajı kapması içten bile değil. Yani ne yapabilir rakip? At çarpı E5 oynarsa şu anda oyun sizin beyazlar için çok zor bir duruma girmiş oluyor. Çünkü şu anda vezirinizi istiyor rakip, bir materyal önde ve sizin fili önüne çekmeniz gerekiyor. Ardından tahtada taş bırakmamak adına bu şekilde hamleler yapabilir. C5, size D3 oynayabilirsiniz. At C6 ve burada beyaz, siyahlar oyunu net bir şekilde kazanıyor. Materyal üstün. Ama rakip sizin at çarpı E5 hamlenizden sonra eğer dikkatsiz bir şekilde oynarsa, yani sizin vezirinizin güzelliğine kapılıp fil çarpı D1 oynarsa burada iki hamle içinde mat var. O da nasıl oluyor? Filinizle rakibe şah çekiyorsunuz. Fil çarpı F7 oynuyorsunuz. Ardından rakibiniz de şah çarpı şah E7 oynamak zorunda kalıyor. Çünkü şahın gidebilecek başka hiçbir yeri yok. Burayı tutuyorsunuz zaten. Şah çekmişsiniz. Bir tek E7'ye gidebiliyor. Ardından at D5 ve şah. Şah ve mat oluyor. Rakip şahın gidebileceği hiçbir yer yok. Ve böylece mat etmiş oluyorsunuz vezirinizi feda ederek. Ama dediğim gibi çok oynanmasını tavsiye etmediğim bir açılış. Yani çok böyle bilmeyen arkadaşlarınıza karşı belki deneyebilirsiniz. Ve çok önemli olmayan oyunlarda tabii ki. Aksi takdirde çok başlangıçtan çok büyük bir avantaj kaybına uğrayabilirsiniz. Bugün böyle bir içerik oldu. Biraz beleş içerik gibi oldu. Farkındayım ama bir şey bulamadım videosunu çekecek. Her gün de saat 8'de video atmaya çalıştığım için devamlılık sağlansın diye böyle bir video çektim. Bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.